yirmi üç Nisan Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Fenerbahçe U S A ailesi olarak dünyada çocuklara bir bayram armağan eden tek lider Ulu Önder Atatürk'ün izindeyiz.
Bugün yirmi üç Nisan, toplandı bütün vatan, Millet Meclisimize Atatürk oldu başkan.
Merhaba, ben New York'tan Bera. Merhaba, ben New York'tan Berrak. Merhaba, ben New York'tan Bana. Atatürk'ün biz çocuklara armağan ettiği yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı kutlu olsun. Teşekkür ederiz Atatürk.
Bugün her tarafta.
Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
İşte bugün bir meclis kuruldu, sonra hemen padişah kovuldu. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor
İnsan. Bugün bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle oluyor insan.
En büyük Fenerbahçeli olan Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün biz çocuklara armağan ettiği yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ey vatan gözyaşların dinsin, yetiştik çünkü biz. Ey vatan gözyaşların dinsin, yetiştik çünkü biz.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ne mutlu Türk'üm diyene.